Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi arka videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Perfect Kick iki diye bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ben oyunu uzun zamandır oynuyorum. Bir haftadır falan indirdim arkadaşlar. Oyun gerçekten çok eğlenceli. Bakın yani inanılmaz eğlenceli arkadaşlar. Oyunun mantığı zaten çok basit. Şut çekip gol atacaksınız. Bir kaleci olacaksınız. Bir şut çeken olacaksınız. Bu kadar basit bir mantığı var. Ve oyun çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar Stumble Guys mı Perfect Kick mi çekeyim diye bir anket yapmıştım. Şu an zaten ekranda görüyorsunuz. Arkadaşlar bu ankette Stumble Guys çıkmıştı. Onun videosunu attım, kanala attım arkadaşlar. Ama Perfect Kick'i de çekeyim çünkü arkadaşlar değişik oyunlar atalım artık. Yani değişik bir oyun size göstermiş olayım. Bilmeyenler için de güzel bir oyun e, öğrenmiş olurlar arkadaşlar. Videoya geçmeden önce like atıp kanalıma da abone değilseniz de abone olup bir de yanında çıkan zil bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi daha fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Bu arada otuz elmasım var. Ben otuz elması abi dükkandan direkt süper giyim sandığını açacağım arkadaşlar. İçinden inşallah bu benim giydiğim setten çıkar. Şundan verdi. Aynen on tane. Bak bundan da verdi. Şundan da verdi. Gözlük verdi. Yeni bir gözlük verdi. Bu arada oyunun sesini kısayım. Yeni bir gözlük daha verdi arkadaşlar ve sekiz numara verdi. Güzel. Güzel. Şu an biz bunları aldık arkadaşlar. Bunlar şu anda güzel. Bu arada oyun birazcık reklamları bol. Onu da söylemiş olayım. Oyunda envanter kısmınız var arkadaşlar. Böyle bunlar numaralar. Dur abi ben bunu böyle koyayım. Arkadaşlar bu arada videoyu telefondan çekiyorum. Hani Google Play hesabıma bağlı. Hatta diğer e, şey telefonda bağlı da arkadaşlar. Tablette bağlı da. İşte arkadaşlar olmuyor çünkü e, tek hesapla oluyor. Ancak ana hesapla bağlanabiliyorsun. Yani en fazla o, o hesapta, o tabletteki arkadaşlar diğer hesapları kaldırmanız lazım. Hatta şu an size göstereyim. Bakın hesap yönetimi Google Play'e bağlandı. Ama tabletten işte bu hesaptan giremiyorum. Çünkü arkadaşlar ana hesap telefonda bu olduğu için, tablette başka olduğu için öyle. Şimdi daha fazla uzatmıyorum. Hemen burada görev de varmış. Onları da toplayalım bu arada. Buradan güzel on elmas da buradan aldık. Direkt ben ana menüye gireceğim. Abi nereye? Direkt ana menüye dedik arkadaşlar ve Arjantin'den başlıyoruz. Hadi bakayım arkadaşlar. Bu arada ben yarı pro ligdeyim. Onu da size söylemiş olayım. Yarı pro ligde yüz yetmişinciyim. Taraftarım on bin dört yüz doksan üç arkadaşlar. on bin dört yüz doksan üç taraftarlı bir rakip daha geldi. Bu arada oynadığınız kişiler arkadaşlar gerçek oyuncu, onu da bilmeyenler için söyleyeyim. Yani bot falan değiller. Online bir oyun. Şimdi arkadaşlar görünmez kale, bakın görünmez kale yapınca rakip kaleyi göremiyor. Onu size söylemiş olayım.
Uy, tuttum arkadaşlar. Görünmez kale yaptım adama. Adam kaleyi göremedi. Şimdi arkadaşlar bu güç şutunu basacağım. Şöyle basacağım. Arkadaşlar kötü vurdum. Yalan yok, gerçekten kötü vurdum. Direkleri yine dövüyoruz. Şöyle bir enerji içeceği içeyim. Enerji içince daha hızlı atlanıyor arkadaşlar. Oy, yine tuttum. Abi adam böyle ölü yaprak gibi atmaya çalışıyor. Şimdi arkadaşlar bakın bu özelliği göstereyim. Bu sis bombası size sis yapıyor arkadaşlar. Şu an rakip sizi göremiyor yani. Evet. Ayakkabıyla birlikte ayakkabı özelliğini fırlattım arkadaşlar. Ayakkabıyı da atıyor otomatik olarak. Enerji içeceği, adam kaleyi büyüttü bu arada. Uy, yine tuttum oğlum, adam ikidir aynı yere atıyor arkadaşlar. Adam bu arada kaleyi de büyüttü. Şimdi size direkt özelliksiz atacağım. doksana vurur muyuz? Oy, tuttu arkadaşlar. Güzel tuttu, güzel. Yalan yok. Bir arkadaşımıza böyle gözlük emojisi verelim. Arkadaşlar görünmez kaleyi bastım. Uy arkadaşlar güzel tuttum lan. Vallahi bak güzel tuttum. Yeniyoruz arkadaşlar rakibimizi. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi reklam çıkacağı için size bir taktik vereyim. Direkt arkadaşlar ana menüye reklam çıkmaması için direkt ana menüye tıklayın. Oynaya tıklayın arkadaşlar. Öylece daha böyle geç reklamlar önünüze gelir. Haberiniz olsun. Bunu da bilmeyenler için söylemiş olayım. Şimdi rakibimizi arıyoruz arkadaşlar. Evet. Görmüş olduğunuz gibi on bin iki yüz altılık bir rakip geldi. Rakip de şekil şukul e, saçı falan varmış. Hadi bakalım. Rakip kullanacak ilk önce arkadaşlar. Kullansın abi, kullan. Uy, direğe vurdu. Bu arada kaleci olmak gerçekten zor arkadaşlar oyunda. Onu da size söyleyeyim. Abi ya arkadaşlar kötü vurdum. Abi biliyordum olmayacaktı da zaten. Biraz uzattım arkadaşlar çok fazla. Uy, tuttum. Bunu da tuttum arkadaşlar. Kalecilik zor ama çözerseniz kolay. Şimdi arkadaşlar ben bir bundan bir de bundan bastım. Köşeye attım. Uy, güzel. Güzel attık arkadaşlar. Güzel goldü, yalan yok. Görünmez kaleyi ben basıyorum. Adam da muzlu vuruşu bastı. Uy, direğe vurdu, tamam güzel. Direğe vurdu arkadaşlar. Top çok falso aldı adamın. Bakın böyle bir vuruş deneyeyim. Manyak bir falsolu vuruş. Uy, girdi lan. Arkadaşlar golün tekrarını izliyoruz. Ben girmez zannettim. Falsolu vuruş. Oy. Girmiş arkadaşlar. Galibiyet görevimizi tamamladık arkadaşlar çok güzel bir şekilde. Seviye on altı oluyoruz. Şimdi ben direkt bir maç daha böyle atacağım. Bu maçtan sonra arkadaşlar size biraz şeyleri falan göstereceğim.
Evet altı. altı. Evet arkadaşlar rakibimizi buldu görmüş olduğunuz gibi. Evet rakibimizi buldu. İkimiz de neredeyse aynı taraftardayız. Ben böyle abi çok kötü vurdum. Abi biliyordum benim parmağım niye öyle kayıyor anlamadım arkadaşlar. Tamam. Gücüm kalmamış savunmada. Uy yerden attı güzel. Tuttuk arkadaşlar. Yerden atılan toplar genelde basit oluyor. Her zaman falsolu ve havadan atmaya çalışın. Mesela bu gol. Evet. Güzel gol attık. Şimdi rakip atacak. Bakın bunları böyle... Oy abi ikidir alttan atıyor. Onu da tuttum arkadaşlar. Bak rüzgar o tarafı olduğu için böyle vuracağım. Bakın arkadaşlar sağ köşede rüzgar var. iki sıfır oldu. Rakip basit çıktı. Rakipte de şu an rüzgar var. Hadi rakip bekliyoruz kardeşim. Ben de ona atayım böyle. Dayı ne yapıyorsun? Dayı üstüme attı. Evet arkadaşlar reklam girdi. Bu eli de güzel bir şekilde alıyoruz. Şimdi ana menüye döneceğiz. Yine reklam. Arkadaşlar reklam yine bitti ve bize bir tane kasa verdi. Hemen bu kasamızı açalım. Top verdi. Bunlar zaten basit kasa olduğu için kötü veriyor arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu şekilde ben görevi de yapmışım. Şunu da alayım bari. Evet. Şimdi ligimizi göstereyim arkadaşlar. Ligi göstereyim size. Şöyle rank sistemi gibi bir şey var arkadaşlar. Böyle lig kasıyorsunuz. Ben şu an ligde dokuzuncuyum. Birinci de olurum büyük ihtimalle. Hatta bakın arkadaşlar e, Türk bayağı bir Türk var. Çağan diye biri var. Yani bak Lionel Messi Arjantinli biri var. Yani bayağı bir sürü oyuncu var arkadaşlar. Dünya falan kendinize kulüp falan da kurabiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Hani Brawl Stars'taki mantık gibi kulüp falan kurabiliyorsunuz. Şimdi size ben güçleri göstereyim. Şu şekilde güçler var arkadaşlar. Yani bu şekilde güçler var işte arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi mükemmel bir oyun ya. Çok eğlenceli. Beni gerçekten sarıyor arkadaşlar. Ve beni sevdiğim oyunları size de atmak hoşuma gidiyor. Yükseltme gelmiş bizim kramponumuza. Hemen onu yükseltelim. İkinci seviye oldu kramponumuz. Kavisi artık artı üç olarak daha e, yukarıya çıktı arkadaşlar. Böyle forma numaralarımız var. Ben şu anda giymeyeceğim onları. E, bu arada arkadaşlar burada de şey deste falan kurabiliyorsunuz. Hani set baka. Bakın benim bu seti açmama çok az kaldı. Ayakkabıdan iki tane, ondan da dört tane kaldı arkadaşlar. Baya güzel az kaldı yani. Aslan dansı seti var. Aa bunu giyebiliriz. Bunu giyelim arkadaşlar. Bu güzelmiş. Bak bunu açmama çok az kalmış arkadaşlar. Bunu da aç, açmaya bayağı bir az kaldı. Şöyle arkadaşlar işte böyle bunları da görebilirsiniz.
Bakayım, bak bundan da artı dört açmışız. Şunlar da bu şekilde. Evet. Şimdi arkadaşlar birkaç el daha atalım. Ondan sonra da videoyu bitiririz arkadaşlar. Böyle he, yine e, karakterinize böyle bir sürü giydirme yapabilirsiniz. İşte saçından tutun. Bir sürü bir sürü arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Mağazada yine satım alımlar falan yapabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Buradan kulüp kurabilirsiniz arkadaşlar. Bakın oluştur diyorsunuz. Böyle yirmi taşa kulüp oluşturabiliyorsunuz arkadaşlarınızla falan V S de atabiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Şimdi ben bir el daha gireceğim arkadaşlar. Videoda dokuz dakika olmuş. Son elimiz olsun arkadaşlar. Evet. Jeçk diye bir rakip buldu. on bir bin iki yüz sekiz aynı taraftar sayımız. Hadi bakalım. Güzel bir maç oldu, olsun diyorum. Rakibe de şöyle böyle yapıyoruz. Uy, tuttum arkadaşlar. Güzel. Güzel tutuyoruz arkadaşlar. Rakip güzel falsolu bir şut attı. Ben e, arkadaşlar bu sefer ne yapacağım? Bakın sis bombasını attım. Şu an rakip beni göremiyor. Buradan da bunu attım. Şöyle. Uy arkadaşlar güzel attım. Bak bu güzeldi abi. Şunu bak, sis bombası şu şekilde gözüküyor rakibin gözünden. Hatta sadece rakibin gözünden top bile gözükmüyor. O kadar diyeyim size. Şimdi rakip atacak. Uy, bunu da tuttum. Güzel arkadaşlar. Bunu da tutmayı başarıyoruz. Şimdi ben vuracağım. Şöyle bir. Aynen güzel. Arkadaşlar bu oyunda bir tane hile gibi bir taktik var. Sadece arkadaşlar hızlı atın. Bakın hızlı. Hızlı şut atın. Gerisi kolay. Rakip kolay çıktı arkadaşlar. Rakibi basit bir şekilde yeniyoruz. Evet güzel. Güzel arkadaşlar. Rakip basit çıktı. Bir el daha atacağım hemen. Bir el daha atalım abi. Bu rakip baya bir basitti. Son bir el daha atalım. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir tane rakip buldu şu anda. Jami Soldo diye bir rakip. Polonyalı herhalde. Öyle Polonya bayrağı mı lan bu? Neyse atıyor arkadaşlar. Bakalım masmavi giyinmiş rakibimiz. Oy güzel attı bak bak. Güzel attı. Reis güzel attı. Şimdi sıra bende. Bak baraj kurdu. Ben de o zaman şöyle bir vururum kardeşim. Rakip önde e, direkt hemen atladı arkadaşlar. Onun için basitti. Yendik güzelce. Uy. Bayağı bir falsolu bir şut attı arkadaşlar. Güzel. Güzel aldık. Rakip yine baraj kurdu. Ben şöyle bir şut çekersem gol olur diye düşünüyorum. Oy olmadı, tuttu güzel. Ayakkabı da sağ tarafa gitti. Tamam güzel. Şimdi rakip sıra rakipte. Benim defansım olmadığı için kötü arkadaşlar ama yine de alıyoruz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şimdi sıra bizde. Bu şutu alırsam böyle vurursam gol abi. Evet. Tutma şansı yok arkadaşlar. Çünkü çok hızlı gidiyor.
Şimdi sıra rakipte, enerji içeceği bastı herhalde. Yok. Abi ayakkabı beni çok şaşırttı ya. Şimdi arkadaşlar sıra bende. Sis bombası attım. Şöyle de vurursam gol. Evet, çok basitti, güzel. üç iki yeniyoruz arkadaşlar. Şimdi ana menüye dönüp bitişimizi yapalım. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenseniz like atıp kanalıma da abone değilseniz de abone olup bir yanda çıkan zil bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.